Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere içi çörek otlu, mini, sütlü, yağlı bazlama yapacağım. Kahvaltı için çok güzel bir ekmek tarifi. İçindeki çörek otları da çok güzel bir lezzet kattı. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Şimdi yoğurma kabımın içerisine unun tamamını alıyorum. Bir paket mayayı unun üzerine ilave ediyorum. Ve mayayı unun içerisine karıştırıyorum. Şimdi bir tatlı kaşığı tuzu da ilave edip tuzu da unun içerisine bir karıştırıyorum. Bir bardak ılık süt ilave ediyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Bir tane yumurta ve bir yemek kaşığı da çörek otu ilave ediyorum. Çörek otu gerçekten çok güzel bir lezzet kattı arkadaşlar. Bu şekilde çok güzel oluyor. Mutlaka bir deneyin bunu. Şimdi hamurumu toparlıyorum kaşıkla. Daha sonra hamurumu kıvam aldırıncaya kadar yoğurup güzelce toparladıktan sonra mayalanması için bir kenara alacağım. Hamurum mayalandı gördüğünüz gibi. Şimdi hamurumu bezeliyorum. Çok az un atıp küçük küçük açacağım. Fazla ince olmayacak şekilde açalım. Çok fazla ince olmasın. Hepsini açıp bir kenara alıp daha sonra da pişireceğim.
Bu kadar yeterli gördüğünüz gibi arkadaşlar. İçindeki çörek otları da gerçekten görüntüsü de lezzeti de çok güzel oluyor. Tamamını açtım gördüğünüz gibi. Fazla ince olmayacak şekilde açalım. Çok fazla ince olursa güzel kabarmaz. Şimdi pişirmeye geçiyorum. Önceden tavayı ısıttım. Mutlaka önceden tavayı güzelce ısıtalım. Ve ocağımın altını da son ayara açtım. Bu şekilde çevire çevire pişiriyorum. Kahvaltı için yumuşacık ve çok lezzetli bir ekmek tarifi arkadaşlar. Mutlaka deneyin derim. İçindeki çörek otları da yerken çok güzel bir tat veriyor insanın ağzına. Bakın çok güzel kabarmaya başladı. Üzerinde isteğinize göre tereyağı ile yağlayabilirsiniz. Katı da açılıyor. Gördüğünüz gibi balon gibi kabardı. İçerisine de istediğiniz kahvaltılık malzemelerden koyarak tüketebilirsiniz. Şimdi ben üzerine tereyağı sürüyorum. Balon gibi kabardı gördüğünüz gibi. Mükemmel bir ekmek oldu. Tarifimi beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden hemen haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz. Şimdi diğer ekmeklerimi de pişiriyorum. Bu şekilde hızlı hızlı çeviriyorum. Çünkü ocağımın altı son ayarda açık. Yanmaması için hızlı hızlı çeviriyorum. Ve böylelikle de güzelce kabarıyor. Ama küçük delikler olursa oradan hava kaçırıyor. Onlar kabarmayabiliyor arkadaşlar. Bunu da belirteyim sizlere. Ben bu şekilde ekmek yapmayı çok seviyorum. Evimde de her fırsatta yapıyorum. Sizler de çok beğeniyorsunuz. Güzel yorumlar alıyorum çünkü. Hala bunları da yapmaya devam edeceğim. Elimden geldiği kadar ekmek videosu paylaşacağım. Sayfamda da birçok ekmek videosu var. İsteyenler de oradan takip edebilirler. Tüm tariflerim garantilidir arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Denemediğim tarifleri sizlerle paylaşmıyorum. Bakın bunlar da balon gibi kabarmaya başladı.
Küçük delik olmazsa, hava kaçırmazsa hepsi bu şekilde kabarıyor. Malzeme listesini de açıklama kısmına ekliyorum arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Yakından da göstereyim arkadaşlar sizlere. Bakın hepsi nar gibi kızardı. Balon gibi de kabardı. Aslında bütün ekmek tariflerinde küçük püf noktaları oluyor. Ben bunu sizlerle elimden geldiği kadar paylaşmaya çalışıyorum. Umarım faydalı oluyorumdur. Şimdi gördüğünüz gibi bir diğer ekmeğimi de pişiriyorum. Bakın kabardı. Ortasından bakın yarılmaya başladı. Oradan işte hava kaçırırsa havası sönebiliyor. Ama genellikle kabarıyor diyebilirim. Ve gördüğünüz gibi hepsini pişirdim ve üzerlerine tereyağı sürdüm. Bu şekilde kahvaltıda tüketiyoruz. Şimdi içini açıp yumuşaklığını ve içini de sizlere göstereceğim. Bakın yumuşacık oldu. Nar gibi de kızardı. İçini de açayım sizlere göstereyim bir. Çörek otunun da görüntüsü de bir harika oldu. Lezzeti de çok güzel oluyor. Yakından göstereceğim. Yine içerisine tereyağı ve peynir sürerek tüketebilirsiniz. Burada da videomun sonuna geldim. Başka güzel videolarda ve başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.